B.
Başla.
Bana.
Başla.
Baba nerede?
D.
Ayaba nereye gitti?
Gitti diyor.
Banan.
Annen gitti.
Bum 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 bum.
Ana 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 ana. Dede nerede?
D.
Dede nereye gitti?
Anan.
Anneanne gitti.
An.
Hani anne nerede?
D.
Cemile nerede?
D.
Ben nereye gittim?
Cemile. Cemile.
Pata.
Bu da burada diyor.
Pata. Abi nerede?
<laughs>
D.
Abi de.
Pata.
Abi.
Evet.
Emine.
Emi diyor Emi.
Emine. Emi. Şeker vereceğim bak. Bak poz ver. Buraya poz ver. Bak bak burada kim var? Ee, bak bak bak. Bırak de bırak de.
Ba.
Bak bırak.
Ba.
Bak. Bak.
Kim almak istiyor? Ben şef. Kim?